Allah'tan niyaz ediyorum. Öncelikle Yönetim Kurulu Başkanı'ndan Yönetim Kurulu üyelerine, Genel Müdürden mühendislerine, teknisyenlerine, tüm çalışanlarına kadar tüm Tüpraş mensuplarını kutluyor. Bu büyük yatırımdan dolayı kendilerine şahsım, ülkem ve milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Konsorsiyumun İspanyol tarafına da ortaya çıkardıkları özellikle bu ortak eserden dolayı şükranlarımı ifade ediyorum. Evet, Türkiye olarak gerçekten büyük bir gurur gününü, büyük bir iftihar manzarasını hep birlikte yaşıyoruz. İlave altyapı projeleri dahil üç milyar dolar tutarında bir hacme ulaşan ki bunu özelleştirme ve sonrasındaki yatırımlarla beraber toplamda yaklaşık on milyar dolar gibi bir yatırım olarak değerlendirmek mümkün. Türkiye'de şu ana kadar tek kalemde yapılmış en büyük sanayi yatırımımızı hizmete alıyoruz. Hiç şüphesiz bu bizim için de, ülkemiz için de, milletimiz için de büyük bir iftihar kaynağıdır. Türkiye'ye bu büyük sanayi tesisini kazandırdıkları için, bize bu iftiharı yaşattıkları için Tüpraş'a gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah bu büyük yatırımın Türkiye ekonomisine de çok önemli faydaları olacak. İstihdama, ihracata, Türkiye'nin bir enerji üssüne dönüşmesine, özellikle de arkadaşlarımın da az önce ifade ettiği gibi cari açığın bir milyar dolar gibi yüksek bir rakamda azalmasına bu büyük tesis vesile olacak. Irak-Türkiye petrol boru hattıyla Türkiye enerjide çok önemli bir noktaya geldi. Ardından Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattıyla bu konum daha da güç kazandı. Şimdi TANAP doğalgaz boru hattının devreye alınmasıyla Türkiye'nin gücüne güç katıyoruz. Irak ve Doğu Akdeniz gazının taşınması projesi aynı şekilde çok ama çok önemli. Akdeniz ve Karadeniz bölgelerimizde inşa edeceğimiz kırk dört milyar dolar tutarındaki iki nükleer santral yatırımıyla da inşallah Türkiye enerjide dünyanın kilit bir ülkesi, merkez bir ülkesi konumuna yükselecek.
Türkiye sadece bir transit ülke olmayacak. Yapılan arama çalışmalarıyla, ticaret faaliyetleriyle, özellikle de bugün açtığımız bu ve benzeri yatırımlarla Türkiye enerjiye yön veren bir ülke konumuna yükselecek. Değerli dostlar, bugün açılışını yaptığımız bu büyük sanayi yatırımının Türkiye için farklı bir anlamı daha bulunuyor. Bakınız, bir süredir Türkiye ekonomisine yönelik hem içeride hem dışarıda belli çevrelerin adeta sistematik bir algı operasyonu yürüttüklerini görüyoruz. Bazı gazeteler, dergiler, televizyonlar, onların yanında bazı ulusal ve uluslararası çevreler Türkiye ekonomisi hakkında tamamen gerçek dışı bir algıyı yerleştirmeye çalışıyorlar. Bütün bu saldırılara rağmen, bütün bu operasyonlara rağmen Türkiye'nin bugün tarihindeki en büyük sanayi tesisinin, üç milyar dolarlık bir sanayi tesisinin açılışını gerçekleştiriyor olması çok önemlidir. Son derece manidardır. Kim ne derse desin. Kervan yürüyor. Kim hangi operasyonu yaparsa yapsın, Türkiye büyümeye, güçlenmeye, hedeflerine kararlı bir şekilde, doğru bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Tüpraş'ın hiçbir algı operasyonuna, hiçbir yalana itibar etmeden bu büyük yatırımı gerçekleştirmiş olması Türkiye ekonomisini karalayan bütün o çevrelere verilmiş en güçlü cevaptır. Türkiye'deki tüm yatırımcılardan, girişimcilerden beklentimiz işte budur. Uluslararası yatırımcılardan da beklentimiz budur. Hiç kimse algılara aldanmasın, gerçeğe baksın. Gerçek rakamlara, gerçek manzaraya baksın ve kararını da o şekilde versin. Bakın, burada bir hususun altını da özellikle çizmek istiyorum. İçeride ya da dışarıda algı operasyonları yoluyla, yalan haberler, yalan manşetler yoluyla Türkiye'ye hala istikamet çizmeye çalışanlarla hiçbir şekilde uzlaşmayacağız. Onların önünde hiçbir şekilde diz çökmeyeceğiz. Şahsımın, şahsımın ya da arkadaşlarının burada olmaları ya da olmamaları hiç önemli değil. Burası demokratik bir ülke. Biz seçimle geliyoruz. Millet takdir edince de seçimle gideriz. Aynı zamanda bizler faniyiz. Vakti zamanı gelince emaneti sahibine teslim edeceğiz. Ama unutulmasın ki millet burada ve her zaman var olacak.
Bu millet tarih boyunca olduğu gibi bugün de yarın da istiklaline aşık bir şekilde o istiklali muhafaza edecek. Özellikle yeni Türkiye'nin, büyük, güçlü Türkiye'nin kazanımlarına biz olsak da olmasak da millet her daim sahip çıkacak. Türkiye'nin eski günlere döneceği umuduyla kirli işlere, kirli ilişkilere ve kirli ittifaklara girenler başarılı olamayacaklarını görsünler ve bundan artık bir an önce vazgeçsinler. Ekonomimiz hamdolsun büyümeye devam ediyor. Demokrasimizin standartları daha da yükseliyor. Çözüm süreci ekonominin, demokrasinin ve kardeşliğin umudu olarak inatla, sabırla, dirençle filizlenmeye devam ediyor. Milli irade her gün güç kazanıyor. Hukuk her gün daha da güç kazanıyor. Sevgili dostlar, lütfen yalanlara bakmayın. Siz kuyruğuna basıldığı için feryadı figan, ortalığı velveleye verenlere hiç itibar etmeyin. Türkiye'de hamdolsun çok güzel gelişmeler yaşanıyor. İnşallah çok daha iyi, çok daha güzel gelişmeler yaşanacak. Bütün bu yaşananlar normalleşme sürecidir. Bütün bu yaşananlar, şunu kesinlikle unutmayalım ki Türkiye'nin o yeni Türkiye'ye yönelik tohumlarının atılış sürecidir. Bunu özellikle ifade etmek isterim. Türkiye'nin eski günlere döneceği umuduyla kirli işlere, kirli ilişkilere yeltenenler, kirli ittifaklara girenler bunun cevabını alıyorlar ve almaya da devam edecekler. Değerli kardeşlerim, ekonomimizden bahsettim. İşte bu yatırımlar ekonomimizin nereden nereye geldiğinin, nereye geleceğinin en güzel ifadesidir. Şunu da yine açıkta söylemek istiyorum. İnşallah medya dünyası bu girdiği kirli ilişkilerden bir an önce sıyrılacaktır diye düşünüyorum. Kendisini bu tehlikeli vesayetten kurtaracaktır diye inanıyorum. Bu kirli odaklara boyun eğenler milletin karşısında kaybetmeye mahkumdur. Bunu böyle bilmeleri gerekir. Şantaja, tehditlere, uluslararası çevrelerin ülkemiz üzerinde, milletimiz üzerinde kurdukları kumpaslara bu millet gelmiyor ve gelmeyecektir. İşte onun için vatanını seven, insaf sahibi, Vicdan sahibi herkesi bu kirli odaklara, bu kirli çevrelere cesur bir duruşla cevap vermesini özellikle hatırlatmak istiyorum. Her zaman söylüyorum. Bir taraf olan bertaraf olur. Onun için tarafımızı çok iyi belirlememiz lazım. Duruşumuz çok önemli. Ama yalpalayan değil, omurgalı duruşlar çok önemli. Omurgalı durduğumuz zaman bilesiniz ki millet kazanacaktır. Millet kazandığı zaman Türkiye kazanacaktır. Ülkesinin bağımsızlığı tarafında saf tutmayan, milletin kararı karşısında yok olup gitmeye mahkumdur. Maşalara, taşeronlara, paralel yapılara kol kanat gerenler, müsamaha gösterenler er ya da geç onlar da mahcup olacaklardır. Ekonomi, siyaset ve medya dünyasının hiç tereddüt etmeden ülkenin istiklali tarafından saf tutacaklarına ben şahsen gönülden inanıyorum. Değerli dostlarım, bu vesileyle dün bağımsız savcılar tarafından başlatılan ve tamamen hukuk içinde yürütülen operasyon karşısında içeride ve dışarıda haddi aşan, insafı aşan, asıl niyetleri ortaya koyan bazı tepkiler sergileniyor. Eski Türkiye'nin bütün aktörleri, eski Türkiye'yi özleyen tüm taraflar ittifak halinde, koro halinde savcılarımıza, hakimlerimize, emniyet görevlilerimize belli merkezlerden idare edilen bir baskıyı uygulamaya çalışıyor. Ve düşünebiliyor musunuz? Adımlar atıldığı anda Avrupa Birliği'nden hemen birisi çıkıyor, açıklama yapıyor. Sen neye göre bu açıklamayı yapıyorsun? Neyi biliyorsun? elli yıldır bu ülkeyi Avrupa Birliği kapısında bekletenler acaba bu atılan adımın ne olduğunu biliyor musunuz? Ulusal güvenliğimizi tehdit eden unsurlar, ister basın mensubu olsun, ister şu olsun ister bu olsun, gerekli cevabı alacaklardır. Onları bizim bu ülkede egemen duruma getirmemiz mümkün değildir. Böyle bir adımı atarken de acaba Avrupa Birliği ne der? Acaba Avrupa Birliği bizi alır mı almaz mı? Bizim böyle bir derdimiz yok. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. Lütfen siz kendi aklınızı kendinize saklayın. Ve şunu da söyleyeyim. Avrupa Birliği eğer bu noktada çok dürüstse, Burada Sabancı grubunun biliyorsunuz kardeşini çıkıp da iş yerinde katleden bir Fehriye Erdal'ı bir kapıdan alıp bir kapıdan bırakanlar acaba hukuk adına bu ülkeye bir cevap verebilirler mi? Aynı şekilde yine Avrupa'da yedi tane vatandaşımızı öldürenler hala basın mensupları dahi yargıya sokulmadılar. T R T dahi sokulmadı. Bunun hesabını bize verebilirler mi? Hala cevap ortada yok. Aynı şekilde Sindelfingen'de kundaklanarak biliyorsunuz bizim oradaki kardeşlerimizin evleri yakıldı ve yedi kişi öldü. Bunun failleri hakkında hala bir cevap yok. Bunlara cevap verin. Ben bir ülkenin başındaki şahısla görüşüyorum. Kendisine dosyaları veriyorum. Türkiye'deki terör örgütüyle ilgili diyor ki dört bin tane şu anda açtığımız dava var. Netice diyorum. Netice yok. Avrupa'nın şu anda en güçlü ülkesi. Almanya'dan bahsediyorum. Peki böyle bir ülke P K K terör örgütüyle alakalı bu dosyalar veriliyor, hiçbir netice yok diyorsunuz. Ama kalkıp benim ülkeme yönelik operasyon yürütmek istiyorsunuz. Kusura bakmayın. Avrupa Birliği kalkıp ulusal güvenliğimizi tehdit eden bu unsurlarla ilgili şu anda güvenlik güçlerimizin attığı bir adıma, hukukun attığı bir adıma kendisinde müdahale yetkisi aramasın, lütfen kendi işine baksın. Değerli dostlarım, şunu tabii herkesin bilmesi lazım. Hakim ve savcılarımızın, görevlilerimizin korkutulmasına, sindirilmesine, etki altına alınmasına asla ve asla biz fırsat vermeyiz, vermeyeceğiz. Atılacak olan her adım hukuk içinde atılacak. Bütün işleyiş hukuk içinde olacak. Karar da inşallah hukuk içinde, demokrasi içinde, yasalar ve vicdan çerçevesinde verilecektir. İnanıyorum ki artık normalleşen, normalleşmeye başlayan hukuk sistemi hiçbir masumun ceza almasına, hiçbir suçlunun da elini kolunu sallayarak dolaşmasına müsaade etmeyecektir. Yapılanın yapanın yanına kar kaldığı Türkiye eskide kalmıştır. Ha şunu da söyleyeyim. Olay bir basın özgürlüğü meselesi değildir.
İşte açıkça zaten söylüyorlar. on yedi yıl iki gözü dahi görmeyen bir insanı bütün bir operasyonun başı diye yakalayıp yüz yirmi iki kişiye içeriye alanlar işte bunlardı. Ve o insanların şikayeti üzerine açılmış bir süreç ve bu sürecin şu anda bedelini ödüyorlar ve ödeyecekler. Zulüm ve ihanet tarihin hiçbir döneminde hiçbir yerde karşılıksız kalmamıştır. Ve Türkiye'de de kalmayacaktır. Onlar bağıracaklar, feryat edecekler, belki de ağlayacaklar. Onlar da arkalarına güneydeki sevdikleri ülkeyi alarak o belli uluslararası çevreleri, uluslararası medyayı alarak ihanetlerini evet tescillemeye devam edeceklerdir. İşte yine söylüyorum. Basın özgürlüğü diyorlar, alakası yok. Biz bunların basın özgürlüğü ifadesinden ne demek istediklerini anlarız. Bize zaman zaman gelirler. Uluslararası camiadan da gelirler. Bir ay kadar önce de geldiler. Çok enteresandır. Dediler ki işte içeride gazeteciler var. Ve içeride gazeteciler var derken bize yığınla sayı çıkardılar. Adet ne biliyor musunuz? Yedi tane. Bunu açacaklarını bildiğim için ben de Adalet Bakanlığı'ndan bütün belgeleri aldırdım. Ve bu yedi kişinin suçları bekçi öldürmekten tutun, polis öldürmeye varıncaya kadar, ellerinde silah bulundurmaya varıncaya kadar, D H K P C terör örgütünün mensubu olduklarına varıncaya kadar her şeyi önlerine koydum. Şimdi ne diyorsunuz? Cevap yok. İşte bunların avukatlığına soyunuyorsunuz. Ve kusura bakmayın ve ilginçtir, bunların davalarının bizden yeniden açılmasını istiyorlar. Böyle bir yaklaşım tarzı. Türkiye artık eski Türkiye değil, yeni Türkiye. Ve burada adalet egemen olacaktır, hakim olacaktır. Dostlar, biz işimize bakacağız. Biz iftiralara, yalanlara, algı operasyonlarına boyun eğmeden Türkiye'yi büyütmeye inşallah devam edeceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar, ekonomimizi daha da büyüteceğiz. Çünkü güçlü bir Türkiye, inanıyorum ki gündemi belirleyen bir Türkiye olacaktır. Gündemi belirlenen bir Türkiye olmayacaktır.
Aynı şekilde ne yaparlarsa yapsınlar, biz çözüm sürecini de daha da güçlendireceğiz. Onların algı operasyonlarına inat, biz demokrasiyi, kardeşliği, birlikte yaşama kültürünü daha da çoğaltacağız. Onlar Türkiye'yi çukura çekmek isteyecekler. Türkiye'yi eskiye götürmek isteyecekler. Ama biz yeni Türkiye'ye böyle büyük eserler, böyle büyük yatırımlar kazandırmaya devam edeceğiz. Az önce helikopterle gelirken işte Körfez geçişinin kulelerini gördüm. Temelini atmıştık. Şimdi kulelerin yükselişini gördüm. İnşallah yılbaşı itibariyle artık kulelerin yükselişi bitecek ve ondan sonra artık tablelere başlanacak. Ve bu körfezi artık dolaşmaya son verilip zamanla nasıl yarıştığımızı, vakit nakittir anlayışını nasıl değerlendirdiğimizi işte bu eserde göreceğiz. Aynı şekilde Boğaz'daki üçüncü köprünün de artık kuleleri yine bitmek üzere. Ve orada da artık yine tabliyeler inşallah inşa edilmeye başlanacak. Bütün bunlar yeni Türkiye'nin sinyalleridir. Aynı şekilde Boğaz'ın altından otomobillerin geçeceği tünel de hızla devam ediyor ve orada da artık Ahırkapı'dan Anadolu yakasına bağlantı, o da hızla devam ediyor, o da bitmek üzere. Oradan da yine otomobiller gidip gelecekler. Marmaray bitmişti. Şimdi de inşallah otoray sistemi, hatta hatta otobüslerin de geçmesine uygun bir şekilde hızla devam ediyor. Türkiye artık böyle bir Türkiye. Bunu hafife almaya kimsenin gücü yetmeyecek. Ben bir kez daha Türkiye'ye bu büyük gururu, bu büyük iftiharı yaşattığı için Koç grubuna, Tüpraş'a gönülden tebriklerimi sunuyorum. Tüpraş'ın tüm çalışanlarını kutluyorum. Bu büyük tesiste çalışacak kardeşlerime kolaylıklar diliyorum. Türkiye'ye, milletimize, ekonomimize hayırlı olsun diyorum. İspanyol ortaklara yine milletim adına şükranlarımı ifade ediyorum. Emeği geçenleri kutluyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından ötürü şükranlarımızı arz ediyoruz. Zati devletlerini birkaç dakika daha sahnede bulunduracağız. Bugünün anısına Tüpraş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömer Koç, Cumhurbaşkanımıza bir anı takdim edecekler.
Evet. Açılış törenine katılmak üzere yine sahneye bazı isimleri çağıracağız. Koç Holding Şeref Başkanı Sayın Rahmi Koç Beyefendi'yi sahneye arz ediyoruz. Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Koç Beyefendi'yi yine sahneye davet ediyoruz. Koç Holding Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Semahat Arsel Hanımefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Koç Holding Yönetim Kurulu Üyesi ve yine Tüpraş Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Koç Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Koç Holding Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ali Koç Beyefendi'yi de sahneye davet ediyoruz. Ve yine misafirlerimizden İspanya Büyükelçisi Ekselansları Rafael Mendivil'i de davet ediyoruz sahneye. Ve tabii ki Türkiye'deki enerji yatırımlarında öncü isimlerden Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Taner Yıldız Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Fikri Işık Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Sayın Valimizi yine sahneye davet ediyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Karaosmanoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Buyurun şöyle uzanalım. Hep birlikte inşallah enerjide bereketimize. Ya Allah, Bismillah.
Evet, katılımlarıyla bizleri onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı